Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan on ay maaş alıp iki ay maaş alamayan otuz üç bin işçi arkadaşa güzel bir haberimiz var. Hani müjde diyemeyiz ama güzel bir haber arkadaşlar. Ulusal medyada haberiniz yer aldı. Bakın ekranda da yansıtıyoruz. Ulusal medyada problemleriniz KOP-İŞ Sendikası Şube Başkanı Mehmet Akif Sarıca tarafından Gaziantep İl Temsilcisi dile getirildi arkadaşlar. Bakın haberi sizlere okuyacağım. Umarız günün bir yakın bir zamanda size müjde diye bir video yaparız ve artık Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan, Orman Bakanlığı'nda çalışan, işçi fabrikalarında çalışan işçilerin on iki ay tam maaş alacağını sizlere müjde olarak duyururuz. Ama müjde şu an bu müjde değil. Ama umarız kısa zamanda bu müjdeyi de size duyururuz arkadaşlar. Evet, ulusal medyada haber olan ekonomik şartlar on ay çalışmayı kaldıramıyor haberini sizlere sunacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan on ay üzerinde devam eden işçiler yaz döneminde aylık istiyor. Konuya ilişkin açıklamada bulunan Türk İş Gaziantep İl Temsilcisi ve KOP-İŞ Sendikası Şube Başkanı Mehmet Akif Sarıca bugünkü ekonomi şartlarından on ay çalışmayı kaldıramadığını belirterek Milli Eğitim Bakanlığı on ay çalışan işçilerin çalışma sürelerinin on iki aya çıkarılması gerektiğini belirtti. on ay çalışılan M E B işçilerinin pek çok sorunla karşı karşıya kaldığını dikkat çeken Sarıca, Milli Eğitim Bakanlığı da on ay çalışan işçilere mazerete dayalı tayin haklarının verilmesi ve zorunlu emekliliğin de kaldırılması gerektiğini açıkladı. Altına imzamızı atıyoruz. Hem tayin hakkı verilmeli hem zorunlu emeklilik kaldırılmalıdır. Ve Milli Eğitim Bakanlığı ve bütün kamu çalışanları on iki ay maaş almalıdır diyoruz. Sarıca devletimizin, bakanlığımızın ivedi olarak bir çalışma yapması önem arz etmektedir demiş. Seçim geliyor arkadaşlar. Bu sorun da hallolacak, emin olabilirsiniz. Sadece biraz da vakte ihtiyaç var. M E B'teki işçiler yaz döneminde de aylık istiyor. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çalışan ve on ay üzerinde devam eden işçiler yaz döneminde aylık istiyor. Türk İş'e bağlı KOP-İŞ Sendikası tarafından gündeme getirilen Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılan başvuruda taşeron işçiler on iki aylık çalışma süresine dahil olmasını talep edildi. Ekonomik şartlar on ay çalışmayı kaldıramıyor. Konuya ilişkin açıklamada bulunan Türk İş Türk Gaziantep İl Temsilcisi Kop-İş Sendikası Şube Başkanı Mehmet Akif Sarıca, bugünkü ekonomik şartların on ay çalışmayı kaldıramadığını belirterek M E B'de on ay çalışan işçilerin çalışma sürelerinin on iki aya çıkarılması gerektiğini açıkladı. Yılda on iki ay çalışmak M E B işçilerinin de temel hakkıdır. Uygulanmakta olan düzenlemeye göre Milli Eğitim Bakanlığı'nda geçici işçi kadrosu ile istihdam edilen çalışanlar okullar açık olduğunda çalıştığı tatil döneminde işe iş sözleşmeleri askıya alındığına dikkat çeken Sarıca, on aylık M E B işçilerine iki ayda ücretli çalışma hakkı tanınması, tanınmasını istedi.
Sarıca iki bin on sekiz yılında altı yüz doksan altı sayılı K H K kanun hükmünde kararname yayınlandığında kamuda birinci yılın altında çalışanların M E P'te çalışma süreleri on aya çıkarıldı. Bu arkadaşlarımız iki bin on sekiz yılından bu yana on ay çalışmaya devam ediyorlar. Bu arkadaşlar her yaz iki ay çıkış verilmekte ve ekonomik ve sosyal açıdan gerçekten ciddi zorluklarla karşı karşıya kalmaktalar. Bugün yaşam şartlarının ne kadar zor olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı bu arkadaşlarımızın on ay çalışıp on iki ay çıkış aldığında iki ayı tolere edecek bir iş, iş imkanına sahip olamıyorlar. Yani bu arkadaşlarımızın iki ay başka yerde çalışma imkanları dahi yok. Bu nedenle bu arkadaşlarımızın çalışma sürelerinin on iki aya çıkarılmasını talep ediyoruz. Bu özel sektörde olsa kabul edilemezken işvereni de devlet olan bir çalışanın böyle periyodik dönemlerde çıkışa tabi tutulması kabul edilebilir değil. Bu arkadaşlarımızın en büyük arzu ve talepleri on iki ay çalışma düzenine geçmeleridir. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nda on ay çalışan işçilerin çalışma sürelerinin on iki aya çıkarılmasını istiyoruz açıklamasını yaptı. M E P işçileri zorunlu edilmemeli. Taşerondan kadroya alınan işçiler diğer bir sorunun da zorunlu emekli olduğuna dikkat çeken Sarıca, altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmüyle kararname K H K ile kadroya alınan işçiler emeklilik için asgari geçim koşullarını yerine getirdiklerinde zorunlu emekli edil-, ediliyorlar. Ancak bu insanlar borçları ve ihtiyaçları var. Çocuk okutuyorlar. Bu insanlar emekli olduğunda iki bin beş yüz lira emekli maaşıyla yaşamlarını devam etmek zorunda kalıyorlar. Bu parayla gider ve ihtiyaçların ne kadarı giderilebilir? Bunun takdirini kamuoyuna bırakıyorum. Bu konuda da düzenleme yapılması gerekiyor. Emeklilik hakkı kazanma, kazansa bile çalışmaya devam edebilmeli. Memur ve kamu işçilerinde olduğu gibi zorunlu emeklilik söz konusu olmaması gerekiyor diye açıklama yaptı. Altına biz de imzamızı atıyoruz. Sendika Başkanı Mehmet Akif Sarıca'ya buradan işçiler adına memurlar haber nokta com web sitesi ve Memurlar Haber YouTube kanalı olarak teşekkür ediyoruz. Mazerete dayalı tayin haklarının verilmesi gerekiyor. Tabii ki bir iki numaralı en büyük sorunlardan biri de bu maalesef. Milli Eğitim Bakanlığı'nda on ay çalışan işçilere mazerete dayalı tayin haklarının da verilmesi gerektiğini belirten Sarıca, bu arkadaşlarımıza mazerete dayalı tayin haklarının verilmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili devletimizin ve bakanlığımızın ivedi olarak bir çalışma yapması ve on aylık çalışmanın on iki ay çıkarılması günümüz ekonomik şartlarında daha önem arz etmektedir. Bu arkadaşlarımız tam yıl çalışmaları zorunluluk arz etmektedir diye konuştu. Evet, Bahri Uçar'ın haberini ulusal medyada sizlere sunduk arkadaşlar. Altına bizler de imza atıyoruz. Bir bilgilendirme dipnotunu verip videoyu bitireyim. Biliyorsunuz protokolü imzalanmıştı. Orada Bu problemlerin de hallolması için tavsiye kararı alınmıştı arkadaşlar. Şu ana kadar biz bu videoyu on bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapıyoruz. Şu ana kadar AK Parti tarafından bir adım atılmadı. Muhalefet partileri tarafından gerek Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçilerin on iki ay maaş almaları, gerek zorunlu emeklilik probleminin kaldırılması için kanun teklifleri, gerekse kamu işçilerinin tayin haklarının verilmesi için muhalefet partileri tarafından arkadaşlar kanun teklifleri verildi, soru önergeleri verildi ama şu ana kadar bir adım atılmadı hükümet tarafından. Bu sorunun çözüm kaynağı hükümettir arkadaşlar. Hani muhalefet partileri, sendikalar böyle açıklamalar yapıyor ama çözüm kaynağı ülkeyi yöneten hükümet arkadaşlar. Yani hükümet buna adım atması gerekiyor. Muhalefet partisi görevini yapıyor. Soru önergeleri veriyor. Kanun teklifleri veriyor ama hükümet çoğunluğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy çoğunluğu AK Parti ve M H P'de olduğu için arkadaşlar otomatikman reddedildiği için kanunlar çıkmıyor. Bunun yeter ki AK Parti kendi isteyecek, kendi çıkaracak arkadaşlar. Ama dediğim gibi seçim geliyor. Şu an Şubat ayındayız. iki bin yirmi üç se- seçimleri Haziran'da yapılacak arkadaşlar. Şurada topu topu on dört on beş ay kaldı. Seçimler tam zamanında yapılırsa, ki erkene alınma da ihtimali de olabilir. Bilmiyoruz bunu şu an için ama yani dananın kuyruğu koptu kopacak arkadaşlar. Şurada sabredeceğiniz Haziran ayını saymazsak bir iki ay geriye gidersek bir sene bir şey kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz seçimler geldiği zaman seçimlerden bir iki ay önce böyle kronik problemler hallolur. Nedir onlar? İşte sözleşmeler kadroya alınır. Bu konuda AK Parti adım atacak bildiğiniz gibi. E Y T noktasında seçimden önce E Y T noktasında hükümet adım atacak. Bunu da videolaştırdık. Aynı şekilde zorunlu emeklilik tayin hakları için de hükümet adım atacak. Sadece seçime biraz daha yaklaşmasını bekliyorlar arkadaşlar. Çünkü seçim zamanı bu tarz problemler hallolduğu zaman insanlar ona göre gidip oyunu hükümetten yana atıyor ya da hükümeti hoşnut bırakıyor insanları. Ona göre oy arttırmaya istiyor hükümet. O yüzden biraz daha bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu seçime yakın iki üç ay kala ya da en fazla dört beş ay kala bu problemler hallolacak gibi görünüyor. Sadece zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Biz gelişmeleri vermeye, bu gündemleri haber olarak yapmaya, gündem yaratmaya devam edeceğiz. Yeter ki sizler de arkamızda olun. yüz bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan geçici işçi arkadaşlar, taşeron işçi arkadaşlar, hala abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Birlikte başaracağız diyorum. Biz gündem yaratmaya, sesinize ses olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sendikaya da selamlar, saygılar gönderiyoruz. Abone olup bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.